Merhaba, Türk Pedodonti Derneği Yönetim Kurulu olarak korona günlerinde siz değerli üyelerimizin yanında olabilmek amacıyla bu videoyu hazırladık. Bizler de sizler gibi evlerimizdeyiz ve dernek faaliyetlerine evlerimizden devam ediyoruz. Sizlerle de farklı etkinliklerde, online platformlarda yakında buluşmayı hedefliyoruz.
Çok farklı, düşündürücü ve endişe verici bir dönemden geçiyoruz. Diş hekimliği mesleğini aktif bir biçimde yapamadığımız gibi bu mesleğin taşıdığı riskleri de acil tedaviler sırasında üstleniyoruz. Bunu da düşünerek hazırladığımız Covid-19 salgını sırasında çocuk diş hekimlerinin dikkat etmesi gereken önemli noktalar başlıklı yazımızı sizlerle e-posta yolu ile web sitemizden ve Facebook sayfamızdan paylaşmıştık.
Siz değerli meslektaşlarımız için hazırlamakta olduğumuz diğer yararlı görsel materyalleri ve bilgilendirme yazılarını da yine web sitemizden ve Facebook sayfamızdan takip edebilirsiniz. Hala üye olmadıysanız Türk Pedodonti Derneği Facebook grubuna üye olmanızı bekliyoruz.
Evde kalmamızın gerektiği bu zorlu günleri bilimsel ve kültürel gelişiminiz için bir fırsata dönüştürerek geçirmenizi öneriyoruz. Daha da önemlisi kendinize, sevdiklerinize ve ailenize zaman ayırmanızı ve fiziksel hareketinizi ihmal etmemenizi diliyoruz.
Diş hekimleri olarak COVID-19 salgınıyla ilgili sosyal medyadaki bilgi kirliliğinin önüne geçmeye çalışmanın ve paylaşımlarımızda da buna dikkat etmenin mesleki sorumluluğumuz olduğunu düşünüyoruz. Bunun yanı sıra hastalarımızı ve yakınlarımızı gerçekten acil olmayan durumlar için hastanelere, polikliniklere ve merkezlere gitmemeleri konusunda uyarmalıyız.
Pandemi nedeniyle sahada olan, tanı ve takip için görevlendirilmiş veya görevlendirilecek olan tüm meslektaşlarımıza kendilerini ve yakınlarını korumaları, enfeksiyon kontrol yöntemlerine tam anlamıyla uymalarını öneriyor ve kolaylıklar diliyoruz. Unutmayalım ki hekimlik zor zaman ve koşullarda icra edilmesi gereken kutsal bir meslektir. Ve mesleğe adım atarken etmiş olduğumuz yemin de bunu gerektirir.
Dünyanın ve ülkemizin bu salgından mümkün olan en kısa zamanda ve en az kayıpla çıkmasını ve yaşamın normale dönmesini umuyoruz. O zamana kadar bu süreci yararlı bir şekilde değerlendirmemiz, ülkemiz, ailemiz ve geleceğimiz için sorumluluklarımızı yerine getirmemiz en doğrusu olacaktır. Bu deneyimlerden elde ettiklerimizin önümüzdeki günlerde yolumuza ışık tutmasını umuyor. Evde kalın, sağlıkla kalın diyoruz.